Tadya'nın kirli çamaşırları birikti ve bir an önce hepsini yıkaması gerekiyor. Oo, baksana, Tadya'nın kirli çamaşırları bir hayli birikmiş. Bir an önce hepsini çamaşır makinesinde yıkamalıyız. Renkli çamaşırları renkli sepetine, beyaz çamaşırları da beyaz sepetine koymalıyız. Harika, çamaşırları güzelce ayırdık. Beyazlar, beyaz çamaşır deterjanı. Renkliler, renkli çamaşır deterjanı. Süpersin! Çamaşırlar yıkandı ve artık hepsi tertemiz. Şimdi yıkanan çamaşırları ipe asarak kurumalarını sağlamalıyız. Şimdi de çamaşırların kuruması için ipe asmamız gerekiyor. Beyaz çamaşırları da ipe asalım. Şimdi çamaşırların kurumasını beklemeliyiz. Çamaşırlar kurudu. Şimdi de kuruyan çamaşırları tekrar sepete toplamalıyız. Yıkanan çamaşırları ipe asıp kurumalarını sağladık. Şimdi de topladığımız çamaşırları ütülememiz gerekiyor. Çamaşırları kuruttuk ama baksana çok karışık görünüyorlar. Şimdi de hepsini tek tek ütülememiz gerekiyor. Sepetten bir çamaşır al ve ütü masasına bırak. Şimdi de ütülenen çamaşırı masanın üzerine yerleştir ve tüm çamaşırlar için aynısını yap. Güzel gidiyorsun. Oldukça iyi gidiyorsun.
Hmm, ütü konusunda gerçekten başarılısın. Annen seninle gurur duymalı. Çok yetenekli bir kızı var. <laughs> Harika! Çamaşırları güzelce ütüledik. Şimdi ütülenen çamaşırları dolaba yerleştirmeli ve Tadya'nın yeni kıyafet giymesine yardımcı olmalıyız. Şimdi ütülenen çamaşırları Tadya'nın dolabında gösterilen yere yerleştirmeliyiz. Harika! Artık Tadya yeni kıyafetlerini giyebilir. Hayır, bu değil. Hayır, bu da değil. Tadya bu kıyafeti beğenmedi. Şimdi de Tadya'nın giyeceği ayakkabıları seçelim. Hayır, bu değil. Hayır, bu değil. Bravo. Süpersin. Tadya'ya yardım ettin ve sayende oyun bitti. Yeni çıkan Tadya oyunlarını oynamak için tadya nokta com'u ziyaret etmeyi unutma.
Kızlara özel makyaj ve giydirme oyunları oyuncini nokta com'da. oyuncini nokta com.